Kimisi diyor ki yedi ve üzerine hazır olun. Hayır, ben yedi ve üzeri beklemiyorum. altı nokta iki, işte o da bununla sırayı savdı.
Trafik ve metro titreşimleri de binalarda hasar bırakır.
Hocam o zaman bir soru daha devreye giriyor.
Tabii.
Metroya yakın evler tehlike altında mıdır?
Şimdi onlar da muhakkak metronun yaptığı titreşimlerin binalarına verdiği hasarı bir baktırmaları lazım. Hani şu kolon ya, kolonu sarar böyle etriyeler. Bunların belirli aralıklarla koyulması gerekir ki kolon yanal deprem yükünü aldığı zaman dağılmasın, parçalanmasın. doksan dokuza kadar yapılan binaların hepsi muhakkak surette elden geçmek zorundadır.
Kolon sağlam değil onlarda.
Yani işte o etriyeler yok. Kolonlar kirişlere göre biraz kuvvetli olmalıdırlar. Sizin o paslı demirleriniz betonu çatlatmış, beton ufalanıp dökülüyor.
Dışarıdan anlaşılır mı?
Bodrum kata insinler binalarında vatandaşlarımız. Bodrum katta kolonlara, kirişlere baksınlar. O paslanmış demirleri görüyorlarsa binalarında korozyon problemi vardır.
Apartman girişlerinde şöyle başını kaldırıp hafif çatlaklar, ince ince çatlaklar görürüz zaman zaman. Buna sadece sıvanın düşmesi deyip geçmeli miyiz?
Betona ulaşana kadar kıracağız çatlağın olduğu yerde sıvayı. Eğer o çatlak betonun içinde de devam ediyorsa ha o zaman duruma bir bakmamız lazım. Bir defa bölme duvarları kaldırmayalım. Buradan da özellikle belirteyim çünkü onların deprem dayanımına etkileri var.
Yani salonu genişletmek istiyorum ben.
Yok, hiç oynamayalım. Hele eski binalar bebek gibidir veya çok yaşlı doksan yaşında bir teyze gibidir. Şu anda da deprem oluyor galiba, hafif sallandı.
Özellikle çapraz çatlak çok önemli.
Tabii. O zaman bir problem var demektir. Yani o binaya hafif hasarlı diyemeyiz.
O çatıyı yapın, İstanbul'un deprem sorununu çözersiniz dediniz.
Tabii mansart çatıya izin verelim.
Çok iddialı bir ifade.
Hem de o çatılar kullanılır. O çatıyı da mesela denir ki müteahhide, işte sana mansart çatılı kısmı vereceğiz. Sen yeter ki bizim dairelerimiz çıkar.